Yakın zamanda bu görmüş olduğunuz kasanın da dizilişi, hikayesi, hepsini videolarımda anlatacağım. Bu kasayı dizmem benim iki yılımı aldı arkadaşlar. Şu gördüğünüz ışıklı ışıklı kasayı dizmem benim iki yılımı aldı. Onun da hikayesi var. Onun hikayesini anlatırım yakında. Yani her şey zınk diye olmuyor arkadaşlar. Her şey zınk diye olmuyor. Neyse. Vallahi kasa izlemeye daldınız, beni unuttunuz arkadaşlar ya. Kasaya bakmaktan gözünüzü alamadınız, beni unuttunuz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gün önce e, soru ile alakalı bir video paylaşmıştım. Oyun kütüphanesine soru e, video değerlendirmesi tarzında bir video paylaşmıştım. Evet, o videonun cevap kısmı geldi arkadaşlar. Şimdi bana sormuş olduğunuz soruları ben birazdan sizin karşınızda cevaplayacağım. Şimdi diyeceksin ki abi bu sağ tarafındaki yanındaki ışıklar ne? Nedir bu ışıklar? Niye güzel ışığın yok? Çünkü abi artık güzel bir ışığımız var. Sizlere onu göstereyim. Hatta şuradan birazcık spoiler yiyeyim. Kasayı, kasa şu an gördüğünüz şey kasa abi. Kasanın ışıkları. Şu an turuncu, şu an sarı, şu an yeşil, mavi. Şimdi bu kasa, bu kasanın da şimdi birazdan kasayı size göstereceğim. Ee, bu kasayı iki türlü göstereceğim. Hem nasıl topladığımı, işte vlog tarzı nasıl topladığımı göstereceğim. Hem de Ee, bir de R G B'sini konuşturduğum, e, yani R G B'sini tanıttığım bir videosunu göstereceğim. Şurada ekranda da gördüğünüz olduğu gibi e, C P U soğutucusu, yani e, sıvı soğutucu H yüz Platinum, e, RAM'ler Vegans R G B Pro, e, Lighting Note'da da şey var, e, fanlarımız var. Şu an tek bir fana düştü. Işığımız azaldı onun için. Şu şekilde göstereyim. Şöyle birazcık bu şekilde size bir dur dur dur. Şöyle size bir size bir gösteri yapayım. Ee, ne istersiniz başlangıç olarak? Bak spoiler olur. Şu an spoiler veriyorum size. Ne istersin abi? Ne vereyim sana? Ha? Ne vereyim? Mor vereyim mi? Pembe, kırmızı ya da yağmur vereyim sana. Yansın böyle. Ne bileyim, e, rainbow vereyim sana. İster misin? Ya da ne bileyim sarı vereyim, kırmızı vereyim, mavi, e, mor, yeşil. Mavi gibi gözüküyor kamerada ama yeşil. Kırmızı. Şimdi şu an bu yeşil. Bakayım. Type lighting. Neydi bu type lighting? Ha, bilmiyorum. Neyse. Kasamız bu şekilde. üç tane fan orada. Ee, şunu bir rainbow yapayım. Bak RAM'lerimiz biraz geç geliyor. Hop, RAM de yandı. Onun altında ekran kartı power. Burada bir tane daha fanlarımız var. Burada da aynı şekilde. Hepsi aynı. Neyse. Mevzumuz şimdi bu değil. Mevzumuz soru cevap. Biliyorsunuz arkadaşlar bir soru cevap videosu yayınladık ve bunun altında da sizden sorularınızı istedik. Ve Allah şükürler olsun sorularınızı bize sormuşsunuz. Ben ekstra olarak da e, bu yorumların e, çünkü benim burada kameram olacak. Siz bazı yorumları göremeyebilirsiniz. Ben özel olarak S S alacağım ve buraya e, arkasına kontur atarak, yani siyah bir kontur atarak o beyazın arkasına daha da belirginleştireceğim. Bilginiz olsun. E, şimdi <clears throat> başlıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz e, Aslında bütün yorumları okuyalım ya. Herkesi tanıtalım bu videoda. Berk Kuran iki gün önce mesaj atmış. Abi başarılarını dilerim. İnşallah daha güzel yerlere gelirsin demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Ee, elimden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Videolarımı çekerken zaten eğlenmek için çekiyorum. Ee, hiçbir videomu izlenmek için, görüntülenmek için çekmedim bu zamana kadar. Zaten öyle bir şeyim olsaydı full C S videoları yayınlardım. Çünkü kanalda C S videoları çok izleniyor. Çünkü çalan herkes C S'ci. Yani kendime göre, sizlere göre, yani hep C S tarzında değil de farklı oyunlar da yayınlıyorum elimden geldiği kadar. Yani sadece bir oyuna fokuslanmak istemiyorum. İşte farklı oyunlar da oynuyorum. Mesela yakında Valorant çekeceğim de Valorant ekibi yok abi. Şu D C'ye bakar mısın abi? D C bomboş. D C bomboş. En son mesaj bir on beş, bir on dört. D C bomboş. Kimse gelmiyor mu cidden? D C bomboş. Steam hesabı kurtarma bakıyoruz. Kimse yazmıyor. Yani buraya yazıyoruz C S videosu çekelim. Yazan yok abi. Yok abi, kimse yok. Herkes mefta olmuş. Herkes artık şey moduna geçmiş. Arefe gün bayramının mübarek şeyine geçmiş artık. Bu arada Arefe'niz mübarek olsun arkadaşlar. Arefe, yani bugün artık Ramazan'dan çıktık. Ramazan bitti. Arefe'deyiz artık. Arefe e, gününüz artık mübarek olsun arkadaşlar. İnşallah o gün izliyorsanız. Ben bugün video çekiyorum. E, şimdi ikinci sorumuz Eren Aydın Güler. E, ay, inşallah yüzün güler hep kardeşim. Evet, ikinci yorumumuz arkadaşlar. Eren Aydın Güler. İki gün önce atmış. E, üç sıfır sekiz. Abi onun sebebi YouTube kanalından dolayı video çözünürlüklerini düşürdü diye biliyorum. Şimdi bu büyük ihtimal şeyden bahsediyor. Ben YouTube'da video yayınlarının pikselliklerinden bahsetmiştim geçen videoda. Aynen. Tamam bak, bunu kardeşim sana hemen açıklayayım hemen. Ee, şimdi Eren, e, bakın benim de anlatmak istediğim şey şu. Şimdi yayıncıların e, video çektiği zaman bir upload değerleri olur. Bilirsiniz. İşte e, bir videoyu yayınladıktan sonra çözün, yani yedi yüz yirmi p ya da bin seksen p çözünürlükte veriyorsa, veriyor ise onun bir de bitrate ayarları olur. Şimdi benim evimin upload'ı sıfır kırk ve sıfır elli. Ben şimdi bir videoyu montajladıktan sonra o videonun boyutu, bakın e, örnek bir tane var burada. Nerede? Pardon, şurada. Bir tane deneme yapmıştık. Şu sekiz yüz kilobit. Yok pardon. Nerede oğlum bu video? Silmişim abi. Şimdi her videonun bir upload değerleri var maalesef. Ee, mesela yedi yüz yirmi konuşamıyorum ya. Mesela bak bunu şu, şu videolardan daha çok örnek verebilirim. Şimdi tamam, bir bak bu videoyu yedi yüz yirmi p'de otuz F P S'te çekiyoruz, tamam mı? Şu an bir sıkıntı yok. Ama bu montaj programına girdiği zaman e, bunun bitrate'leri renderlarken bitrate'leri ortaya çıkıyor. Bu bitrate'ler de o videonun pikselliklerini gösteriyor. Eğer sen ne kadar pikselliklerini az istiyorsan boyutunu arttırman gerekiyor. Yani montajı bittikten sonra bu formatın e, limiti on altı on altıdır. Lakin ben bunu beşe çekiyorum. beşe çektiğim zaman da pikselleşmeler oluyor. Ve bunun en büyük örneğini The Forest'ta görürsünüz bu arada. Çünkü The Forest'ın öyle bir çözünürlüğü var ki yani benim videolarımı bırak yayın videolarına şey olmuyor.
Gör bakalım.
Bakın görüyor musunuz piksellikleri? Bak çözünürlük yedi yüz yirmi p ama görüntü yüz kırk dört p. Demek istediğim buydu. İzle.
Gör bakalım kim hangi fare hangi markaymış.
Görüntü yüz kırk dört p.
Yani bu videonun bu videodan farkı yok yani. Yani böyle pikselleştiler oluyor. Demek istediğim bu. yedi yüz yirmi p'lik görüntünün ben pikselliklerini arttırıyorum boyutunu düşürerek. Görüyor musun? Bak bak şu piksellikleri görüyor musun? Bak başka bir yedi yüz yirmi p'lik bir video açayım. Ha bak bunun en güzel örneğini bak şeyde gösteririm. Birinci bölümde gösteririm. Bakın birinci bölüm açıyorum. İki kısmı karşılaştıralım. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bak piksellikler yok. Tabii siz bunu izlerken yine piksel olacak. Ama bir de benimkine bakın abi. Bende Bende pikselliklerden gözükmüyor. Halı piksel oluyor ki o kadar gözükmüyor yani. Ben anlatmak istediğim oydu. Ben videolarım, videoların boyutlarını düşürerek upload edilebilecek bir kıvama getirmeye çalışıyorum. Yani bir video iki buçuk üç gigabayt tutuyor ve sıfır kırk ve sıfır elli bir upload değerlerle bu videoları uploadlama benim iki günümü sürüyor. iki gün sürüyor. Yani ben de bu süreyi kısaltmak için videoları o şeylerin ayarlarını, o ayarlarıyla oynayarak o videonun pikselliklerini arttırıyorum. Yani on altıyı beşe çekiyorum. iki buçuk üç gigabaytlık olan o video dosyası altı yüze yedi yüze sekiz yüz megabayta kadar düşüyor ve ben böyle bir dosyayı bile zaten altı saatte falan atıyorum kanala. Yani bu kardeşimizin demiş olduğu e, abi oyunun sebebi YouTube karantinadan dolayı video çözünürlüğü düşürdü diye biliyorum. Yani o öyle değil. E, bu benden kaynaklanan bir sorun. Upload değerlerinden kaynaklanan bir sorun. Yani inşallah e, düzelir. Bakalım hayırlısı. elli bir görüntülenme, on iki, on sekiz like, sıfır dislike. Vallahi usta, insanlara elimizden geldiği kadar güzel şeyler sunmaya çalışıyoruz. Yani inşallah büyürüz. Reis desteğe devam. Ömer Hakkı demiş. Eyvallah usta. Sen desteğin her zaman biliyoruz zaten, arkamızdasın. İş başvuruları yapmayı düşünüyor musun demiş Shine. Vallahi gelirse neden olmasın. İş teklif edecek misin bana? Ee, mister Beers bir iki gün önce yayınlamış. Abi kayıt programının ismi ne? Ben de bir gün YouTube YouTube'a başlıyorum da bana birkaç önerin de olabilir mi? Kayıt programımın ismi O B S arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. O B S kullanıyorum. Ee, ve ben de bir gün YouTube'a başlıyorum da bana birkaç önerin olabilir mi? Usta bir şey söyleyeyim sana. YouTube öyle çok güzel, çok şeyli bir platform değil, onu söyleyeyim. Ben başladım lakin ben bunu sevdiğim için başladım. Eğer YouTube para kazanmak gibi bir niyetin varsa bunu başlama. Çünkü ben hobi olarak başladım bu arada. Yani hobi olarak başladım, tabii ileride ciddileşirse yönümü buraya doğru çeviririm. Ben lakin şu an hobi olarak yapıyorum. Yani YouTube'a başlayacaksan bir kere çok sabırlı ol. Çünkü ben kanala en bak kanala şöyle kanala toplam aşağı yukarı üç yıldır video atıyorum. Kanala üç yıldır video atıyorum. Yani burada iki yıl diyor ama yani üç yıl olacak yani. Yani iki üç yıl oldu. Bak iki yıl olmuş. Yani ne peki? Yani bak ben burada kanala üç yıldır video atıyorum. Tabii iki yıl oldu diyor ama üç yıl olacak aşağı yukarı. Ee, ve kanal yeni yeni büyüyor. O videoda bak buralara kadar büyümedim. Ee, buralara kadar hep düşük izlenme aldım. Hep çok düşük görüntülenme aldım ve hala aldım. Ve şu video patlamasına Kadar. Bu video patladı abi. Bak ona otuz altı bin diyor. Steam çalınması sayesinde insanlara yardım etmeye başladım. İnsanlara destek vermeye başladım. Mağdur olan hiçbir insan bırakmamaya başladım. Ve şuraya bakacak olursanız neresi orası? Çalınan Steam hesabı geri nasıl alır? Birinci numara. Steam çalındı birinci numara. Steam çalındı iki bin on dokuz birinci numara. Steam hesabı çalınırsa ne yapılır? bir. Steam çalındı bir numara. Şu an Steam çalınmakla alakalı YouTube'a ne yazarsanız yazın ben çıkıyorum. Deneyelim mi? Neyse videosunu deneriz. Yani arkadaşlar ben insanlara burada yardımcı oluyorum. İnsanlar da bana abone olarak destek veriyorlar. Yani buradan hem sizin gibi güzel insanlarla muhatap olarak hem kitlem büyüyor hem de beni tanıyorlar. İşte birisinin oyun kütüphanesi ne dedikleri sorduklarında abi o iyi birisi, Steam kurtaran birisi diyorlar. Şükürler olsun bunları dedikleri için. Neyse yani YouTube'a başlamak için ilk önce bir sabırlı olman lazım. Çünkü kolay bir iş değil. Bak iki üç yıldır yapıyorum ve bin iki yüz abone yeni geçtim yani. Geçen hafta bir iki hafta oldu. Pardon bir iki ay, yani bir, bir ay oldu yani. bin abone olalı bir ay, bir ay falan oluyor. Bir buçuk ay falan. Yani sabırlı olman gerekiyor yani bu işte başlamak istiyorsan ve hobi olarak başlaman lazım ilk başta. Para kazan bakımından hiç başlama. Ben bir de şu an bir şey kazanmıyorum. Ve her zaman arkamdayız. İnşallah daha da büyüyeceğiz demiş Berat Yücel. Eyvallah dostlar, desteklerini her zaman zaten görüyorum D C'de. Allah razı olsun. Biz de sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Bakalım inşallah. Mamba Mentality, Mentality, pardon, Mentality. Aynen iki üç gün önce yayınlamış. Abi senin sayende Steam hesabımı tekrardan aldım. Çok teşekkür ederim. Bir de video önerisi olarak PES ya da FIFA kariyeri çekebilir misin? Usta, e, şimdi ben oyunlarım genelde e, aksiyon oyunları, e, savaş oyunları gibi, e, böyle ne bileyim online oynanan oyunlar gibi. Mesela bak hiç şöyle bir göz edici, bakacak olursanız bak işte savaş oyunları, e, korku oyunları tarzı oyunlarım var benim. Hepsi öyledir yani. Çünkü ben pro oyunlarını pek sevmiyorum. E, Tower Unit var. Yani ekiple oynarım diye aldım onu da. Yani PES ya da FIFA gibi oyunları tabii arkadaşlar oynarsa oynarım. Yani beraber olmak için ama single oynayacağımı hiç düşünmüyorum. Çünkü bu tarz oyunlardan hoşlanmıyorum şahsen. Yani spor oyunları beni cezbetmiyor. Aksiyon savaş oyunları beni daha çok içine çekiyor ve onları daha çok entegre oluyorum. Öyle yani işte PES ya da FIFA kariyeri kısmet diyelim. Kaderde varsa, kısmetimizde alnımıza yazılıysa çekeriz inşallah. Ama dediğim gibi sevmiyorum bu tarz oyunları oynamayı. Sel Dağılır iki gün önce C S G O gelsin usta demiş. Yani C S G O gelsin. Usta şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi Steam çalınan herkes kasa sitelerinden, sitelerden, kısa linklerden Steam'ini sürekli çaldırdığı için herkes C S'ci abi. Oyuncunun hep sürekli C S videolar istiyorlar. Ben de C S videoları elimden geldiği kadar atmaya çalışıyorum ama yani C S videoları izleniyor da yani full C S'ci değilim. Başka oyunlar da oynuyorum dediğim gibi videonun başında. Ee, yani C S'nin yanında başka oyunları da atmak istiyoruz içimden. Yani izlenmesi, görüntülenmesi dediğim gibi yani tek tip bir kanal değiliz arkadaşlar. Yani oyun serileri olsun, başka oyunlar olsun eğlenceli güzel videolar sunmaya çalışıyorum ve videolarım sıkıcı değildir bu arada. Yani buna herkes şahittir. Sıkıcı bir yer varsa söyleyin abi. Şuran yanlış, buran yanlış. Elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışırım. Kerem kalp atmış iki gün önce. Abi bence Valorant'a başlayalım. Murat Yazıcı demiş. Usta Valorant ekibi olsa yemin ederim Valorant çekeceğim. Ama ekip yok ya. Türk Bey like atmış. Ümit Yaşar ilk demiş. Ee, Şu anlık yorumlarımız bu kadar. Bu yorumlar bu kadar. Başka yorum var mı? Ee, bunda vardı bir tane. Bunda vardı bir tane. Hatırladım tabi. Burada bir yorum vardı. Abi Skyrim nasıl bir oyun? Bende, bende vardı Skyrim. Hmm, Skyrim nasıl bir oyun biliyor musun usta? Bak sen şöyle söyleyeyim. Ee, birazcık F P S oyunu gibi. Birazcık şey oyunu gibi. Böyle skill'lere dayanan, yani büyülerim var. İşte ee, sen bir özel bir insansın. O şeyi söylemek istemiyorum. Birazcık din dışı bir sözcük. Onu söylemek istemiyorum. Ejder Doğan dedikleri ultra güçlü, ultra e, süper güçleri olan, işte bütün insanlardan daha üstün olan, haşa peygamber gibi bir şey oluyorsun. Tövbe tövbe yani haşa. Ee, ve dünyayı kurtarman gerekiyor ejder, ejderhalardan. Ee, ve büyülerin sana çok yardımcı oluyor işte. Her ejderha öldürdüğünde bir nida veriyor sana. Pardon, her ejderha öldürdüğünde o ejderhanın ruhunu alıyorsun. Sen ejder doğan olduğun için o ejderhalarla, ejderhalarla birlikte nida dediğin e, ejder doğanlara ait büyülerini geliştiriyorsun, skill'lerini geliştiriyorsun. Yani buradan oyunun şeyi çok açık. Yani e, oyun bayağı ileri ileri yani. Şimdi oyun eski ama hala başarılı yani oyun. İşte save alıyorsun. İşte o save'leri hiçbir zaman birbirini tutmuyor. Yani save farklı. Diyelim ki bir save aldın. Yani save almadan önce önünde adam vardı. Sen save alıyorsun. İşte diyelim ki işte save aldın. Öndeki adamlar kayboluyor. Ya da koyun geliyor. Ya da başka adamlar geliyor. Yani Skyrim e, <clears throat> yani Skyrim'i gerçekten merak ediyorsan kanallarımdan bir bak isterim. Yani kanalımda bir sürü videoları var. Bir bak derim sana. E, şimdi Emir demiş ki abi LoL videoları çek. League of Legends videoları daha çok izleniyor. Dedim ki usta yani izlenmek pahasına herkesin istediği oyunları çekmek istemiyorum. Tabii sizleri de çok önemlisiniz. Ama şimdi bir oyunu ben yani oynadım ve oyun yayınlamak istemiyorsam yani ne dedim ya. Şimdi tamam LoL videoları, C S videoları çok izleniyor ama yani bu yani bu kanal bizim, yani sizin istediğiniz videolar gibi benim istediğim videolar da oluyor maalesef. Yani full size fokuslanamıyorum mesela. Bazen diyorum ki abi şu oyun çok güzel diyorum. İnsanlara da bunu izleteyim diyorum ve paylaşıyorum. Ve Skyrim videoları öyledir yani. Skyrim videolarında sizlere eğlenceli, yani zor bulunan güzel anları gösteriyorum. Ejderha savaşları var, imparatorluk savaşları var. Ben size bunları gösteriyorum. Yani sıkıcı hiçbir şey göstermiyorum ben size. Abi sana bir borçluluk duyuyorum. Eyvallah usta. Valla borçluluk duyuyorsan borçluluk duyma bana karşı. Ee, elimden geldiği kadar dediğim gibi yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir de Valorant'ta bir yorumumuz vardı. Ona da bir bakalım hemen. Oy, burada bir yorum fazlaymış. He, Anonymous, Anonymous Mouse. Şimdi bu e, arkadaşım ki abi nasıl olduysa bana iz, izlemiyorken düştü. Usta şimdi Valorant'ın şu an e, dropları düştü, bilginiz olsun. Şimdi e, Valorant'ın bir oyun havuzu var. Bir havuzu var işte. O havuza girebilmen için o oyunu iki saat izlemen gerekiyor. O oyunu iki saat izledin mi o havuza hak girmeye hak kazanıyorsun. Sen yayınları ne kadar izlemeye devam edersen şansın o kadar da çok artıyor. Ben üç günde düşürdüm. Kardeşim iki günde düşürdü. Sen tabi abi ben işte iki üç dört saat izledim işte Ramazan'da işte sahuru beklerken sabah uyandım düştü. Çünkü sen iki saat kısıtlamayı doldurmuşsun ya, sen o havuza girmişsin, şansına yaver gitmiş yani sen uyurken ne bileyim başka bir işte uğraşırken düşmüş. Yani bu havuza girmekle ilgili ne kadar çok yayın izlersen şansın o kadar artıyor. Tabi bazen çok geç düşüyor, yapacak bir şey yok. Ee, Ee, başka laptopum için kullandığım kulaklık markasını söyler misin? Arkadaşlar bu kulaklık bildiğim kadarıyla Rampage kulaklığıydı. Ee, Rampage kulaklık markasını unuttum. Ha, bu S N R beş X yüz seksen yedi lira. Siyah kırmızı diyor. Bizimkisi kırmızı. Şöyle göstereyim. Kırmızı. Ee, şu ana kadar çekmiş olduğum bütün videoları bu kulaklığı mikrofonuyla yaptım ve bence mikrofonu gayet başarılı. Lakin sevmedim. Ee, bir kısmı kulaklık kısmı. Kulaklık kısmı hiç geniş değil. Bir üç, yani iki saat üç saat taktıktan sonra kulaklarını ağrıtıyor yani. Kulak böyle ya. Bakın şu an bile kulağım kırmızı yani. Bakın. Yani kulaklık içine girdiği zaman böyle büzüşüyor. Şöyle büzüşüyor. Yani on bakımından kulaklık iyi, sesleri falan iyi. Yani idareten alınabilecek en mantıklı kulaklıklardan birisi. Kanalıma başladığımdan beri bu kulaklığı kullanıyorum. yüz seksen lira bence bu kulaklığa verilir abi. Yani bakın şu kulaklığın girişlerine bakın. Ee, nerede? Bakın şu kulaklığın girişine bakın. Bir de şu kulaklığın e, bak aslında bu da öyle ya. Rampage'in genetiği mi böyle? Yani aa, kulaklık kısımları e, durmuyor ya. Eleştirmek gibi olmasın ama dıştan bakılınca oturmuyor gibi gözüküyor. Bana mı? Yo, oturuyor da bir yerden sonra acıtıyor yani. Bilmiyorum. Eğer kulaklık tavsiyeniz varsa böyle ucuz, güzel, paramız olursa alırız. Peki, ee, sizden konuştuk. Birazcık da ben kendimden konuşayım. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi biz oyun kanalıyız. Ee, upload değerlerimiz sıkıntılı. Ee, video uploadlarken çok sıkıntı yaşıyoruz. Ee, video çekmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok hoşlandığım bir şey. Hele hele böyle sevdiğim oyunların şeylerini yaşadığım zaman, böyle o heyecan veren güzellerini yaşadığı yakaladığım zaman daha da mutlu oluyorum. Ee, çay alalım. Çaysız olmaz abi. Hem ben çay alırken he, çok güzel bir şey geldi aklıma. Ben anlatırken siz kasayı izleyin abi. Nasıl fikir? Ben çay alacağım. Konuşacağım ben. Siz de kasa izleyin abi. Size şöyle bir şey yapayım. Hatta dur, static color yapayım. Yo, yapmayayım. Color wave yapayım size. Şimdi arkadaşlar e, kanalda e, seri videolar yapıyoruz. Kanalda eğlenceli, güzel, hoş videolar yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar size güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Full C S videoları çekemem. Full LoL videoları çekemem. E, bu tarz şeyler çekemem. E, çünkü tek tip bir kanal olmak istemiyorum. E, farklı oyunlar oynamayı çok seviyorum. Bu oynadığım oyunları size göstermeyi çok seviyorum. Onun için işte yani o videoların sayısını arttırırım. Lakin sadece o videolara fokuslanmam. Bilginiz olsun. Yani arada bir yine Skyrim atarım. Arada bir Valorant atarım. Ne bileyim o arada bir seri oynadığım oyunların red videolarını atarım. Yani farklı video içerikleri de atarım. Hem biz bir eğitici kanalız, ahlaki değerlere sahip bir kanalız. Ee, tabi bunları kendimi tatmin edeceğim, edesim diye edi, yani ediyorum diye söylemiyorum. Evet, diğer videonun başında olduğu gibi arkadaşlar sorularınızı cevapladım. Değerlendirmemizi yapalım. Tamam, kanalda C S videoları izleniyor. İyi, hoş, güzel. Ee, tabi seri videolarımız izlenmiyor. Tamam, hoş, güzel. Lakin hem sizi hem beni tatmin edebilmem için bunları yapmam icap ediyor. Tamam, yani LoL videoları, C S videoları istiyorsunuz lakin yani full C S, yani C S ağırlıklı bir kanal değil. Tamam, Steam çalınan arkadaşlar C S'ci, lakin full C S videosu çekemeyiz. Tabii C S videolarını arttırırım sizin için ama kendi istediğim videoları da atmam gerekiyor. Yani tek tip bir kanal değiliz. Yani başka oyunlara açıklık vereceğimi söyleyeyim. İzlenme, görüntülenme bakımından ee, yakın zamanda şu an şeyde e, şeyde para kazanabilmek için, yani tabii amacımız para kazanmak değil de şeyde YouTube'da para kazanabilmen için e, doldurman gereken bir seviye var. E, bin abone ve e, ve dört bin saat izlenme gerekiyor. E, o, o zaman başvuru formu yollayabiliyorsun. Biz e, şu an bin iki yüz yirmi diyor ama ona inanmayın. Buradaki sayıya inanın. bin iki yüz kaçtı? yirmi dört müydü? yirmi üç müydü? Öyle bir şeydi. E, buna inanın. Yani bunun dört bin olması gerekiyor. Yani bir de form yollamak için dört bin gerekiyor. Yani bu biraz sıkıntı. Bir de şey diyor burada on iki ay içerisinde diyor. Yani bu süre azalıyor yani. İzlenmezse videolar azalmaya başlıyor bu. Ama bir kez bu şu, şunları yaptık mı, şunları doldurduk mu bir daha istemiyor. Partnerle bir kez girdik mi istemiyor. Mesela bak gelin son videoların analizlerini yapalım. Bir de bu şeyler girdi ya, e, Ramazan bitti, alışveriş alışveriş derken tabi videoların şeyleri de biraz ters oldu. Mesela soru cevap videomuz yüz bir izlenmiş. Valorant nasıl düşürülür yüz on altı. Met, bak Metro serisi bu arada artışa gösterdi nedense. Şimdi bakın bu yirmi iki iken bunun altmış olması çok garip geliyor bana. Mesela bu Valorant şey Metro serilerine bir bakalım abi. Bak bu on sekiz izlenmiş. Yani görüntülenmiş. Buna bakıyorum bu altmış. Çok değişik yani, orantısız. Tuhaf yani, bilmiyorum. Mesela ne bileyim. Ya böyle değişik şeyler tutuyor. İstediğin şeyler tutmuyor. Öyle değişik bir şey var. Para kazanmak için hedeflerim bunlar. Bunlar yapman gerekiyor. Ee, başka değerlendirebileceğimiz ne var? Ee, tabii sorularınız varsa yine de yazın. Ben yine cevaplamaya çalışırım. Öyle arkadaşlar, kendi çapımızda bir takım şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah samimiyetimize ortak olursunuz. İnşallah aramıza gelirsiniz. Yani aramıza gelenler şimdiden hoş geldiniz. Ee, sefalar getirdiniz. Bizim amacımız, bunu söyleyeyim de kanalı bitireyim. Şey, videoyu bitireyim. Bizim amacımız arkadaşlar insanlara iyi örnek olabilmek. İnsanlar sıkıldığında eğlenmek için benim videolarımı izlemek. Ben de canım sıkıldığı zaman benim videolarımı açıyorum. Hangi videoyu açıyorum abi? Al göstereyim size. Canım sıkıldığı zaman, canım sıkıldığı zaman bunu açıyorum. Canım sıkıldığı zaman ee, şunu açıyorum. Canım sıkıldığı zaman bunu açıyorum. Canım sıkıldığı zaman, yani canım sıkıldığı zaman her şeyi açıyorum kanalda. Yani aşağılara iniyorum, ne olabilir diye bakıyorum. Ha mesela buna bakıyorum arada. Girip buna bakıyorum. Gülmekten ağladım. Ne olmuş acaba? Neden ağladım? Mesela bu. Ne bileyim mesela bak gördün mü? O videonun tam ortasında açıldıydı. Demek ki orayı izlemişim. Orada bir şey var ki izlemişim. Böyle kendimi motive edecek şeyler izliyorum. Hem bir açığımı görürsem telafi etmek için hem de başka şeyler için. Bakın on iki Mayıs iki bin yirmide atmışım. Yani bu ayın içerisinde. Mesela iki yirmi sekiz izlemişim.
Zula.
Yani arkadaşlar yani açığım varsa söyleyin, elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışayım. Seviliyorsunuz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi diğer insanlardan farklıyız. Ahlaki çerçeveyi koruyoruz ve her zaman korumaya devam edeceğim. Ee, insanlara faydalı olmaya yine devam edeceğim. Yine oyun videoları atmaya devam edeceğim. Eğitici videolar atmaya yine devam edeceğim. Vlog videoları atmaya yine devam edeceğim. Ee, yakın zamanda bu görmüş olduğunuz kasanın da Dizilişi, hikayesi, hepsini videolarımda anlatacağım. Bu kasayı dizmem benim iki yılımı aldı arkadaşlar. Şu gördüğünüz ışıklı mışıklı kasayı dizmem benim iki yılımı aldı. Onun da hikayesi var. Onun hikayesini anlatırım yakında. Yani her şey zınk diye olmuyor arkadaşlar. Her şey zınk diye olmuyor. Neyse. Vallahi kasa izlemeye daldınız, beni unuttunuz arkadaşlar ya. Kasaya bakmaktan gözünüzü alamadınız, beni unuttunuz. Neyse, bir Valorant'ımız var arkadaşlar. Ekipte yok ki oynayalım abi. Öyle arkadaşlar, elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hatta bir yorum var mı? Şöyle bir sizin gözünüzle bakalım. Şöyle bir yorum var mı? Bir bakalım. Yorum da yok. Yanıtladığım yorumlarda bir şey var mı? Mesela arkadaş videosu kurtarmış. Biri daha kurtarmış. Bakalım başka kurtaran var mı abi? Başka yok abi. Bu şekilde arkadaşlar, elimizden gelen şeyleri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Şimdiden kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Eğer sorularınız varsa aşağı yazın. Ben yine de cevaplarım. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Hayırlı güzel günler. Arifeniz mübarek olsun. kırk bir dakika kırk saniye.
Creatures right here, looking through the window. Monster, house I feel, creatures right here.